Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Bugün danışanımız Deniz Hanım ile birlikteyiz. Deniz Hanım'ın ilk seansını geride bırakmıştık. 5 santim incelmeye ulaşmıştık tek seansta. Detaylı bir şekilde zayıflama sürecini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Deniz Hanım'a 40 Plus işlem uygulamıştık. 40 Plus nedir? Dirençli yağlanma problemleri olan kişilere uygulanan bir işlemdir. Peki dirençli yağlanma nedir? Diyet ve spora rağmen bir türlü kurtulamadığınız dirençli yağlanma problemleriniz var ise, örneğin diyet ve spora rağmen karın bölgesindeki yağlanma probleminden bir türlü kurtulamıyorum veya kilo versem de basenim erimiyor diyorsanız eğer, işte tam bu noktada 40 Plus işlem sizin için muhteşem sonuçlara imza atmanızı sağlayacak olan işlemdir. Bugün kendisine ikinci 40 Plus'ını uygulayacağız ve bakalım sonuçlarımız ne durumda olacak. Adım adım sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, Deniz Hanım'ın 40 Plus işlemini uyguladık. 40 Plus işlem ağrılı bir uygulama değildir. Ultrason seansı gibi oldukça konforlu bir işlemdir aslında. 30 dakika süren bir uygulama ve tamamen kişinin ihtiyaçları doğrultusunda bir işlem uygular. Dirençli noktaları yakalar ve kiloyu tutan blokajları açarak adeta kişinin kilo vermesini hızlandırır ve kolaylaştırır. Bugün Deniz Hanım'a buzla yağ kırma işlemi uygulayacağız. Buz bizim olmazsa olmazlarımızdan. Neden? Çünkü hemen an itibariyle ve ilk seans itibariyle yağ oranını azaltmaya başlayan bir uygulamadır. Hatta hemen kıyafetlerde o farkı hissederek bizden ayrılıyorsunuz. Elektronik ölçüleriniz alınır seanstan önce ve hemen seans sonrasında yağ oranındaki değerlerdeki azalmayı hemen gözlemliyor olacaksınız.
Sürecin sonunu bekliyorum ben de hep beraber sizinle birlikte.
Harika.
Umarım çok güzel sonuçlar alacağız.
Ben bundan eminim çünkü muhteşem bir şekilde start verdik geçen hafta.
Evet.
Şimdi Deniz Hanım'ı buzla yağ kırma işlemini alıyoruz ve bakalım sonuçlarımız ne durumda. Evet, Deniz Hanım'ın buzla yağ kırma işlemini tamamladık. Buzla yağ kırma işlemi bir soğuk lipoliz değildir. Masaj yöntemiyle yağları dondurarak kıran bir zayıflama yöntemidir. Deniz Hanım'ın biz ilk hafta 5 santim incelmeyle seansımızı haftayı kapatmıştık. Bugün itibariyle 6 santime yükseldik. Muhteşem bir ilerleme çünkü 5-6 santim neredeyse bir bedene tekabül ediyor. Bugün ise ikinci sıkılaşma seansımız olacak. Aslında biz bu işleme sıkılaşma diyoruz ancak Hem yağ kırma etkisi oldukça kuvvetli, sıkılaşma etkisi zaten olağanüstü olan bir uygulama. Zayıflarken sıkılaşmak çok önemli. 40 yaş üstü olan tüm kadınlar için daha da önemli aslında. Çünkü neden? Yer çekimi denilen bir gerçek ile biz kadınlar çok erken yaşta karşı karşıya kaldığımız için zayıflarken de sıkı bir vücudumuz olsun istiyoruz. Biz Deniz Hanım'ı hemen sıkılaşma işlemine alıyoruz. Evet, Deniz Hanım'ın sıkılaşma işlemini, ikinci sıkılaşma işlemini de tamamladık. 6 santim incelme ile seansımızı tamamlıyoruz. Bence muazzam bir şekilde ilerliyoruz. Çünkü tekrar tekrar söylüyorum, burada Deniz Hanım'ın bizim için hikayesi çok önemli. Çünkü sizin gibi 22 senedir ben bunu başaramadım diyen bir danışanın başarı öyküsü bizim için tabii ki de daha heyecanlı. Ben çok umutluyum. Zaten bizim için ilk seanslar çok önemlidir. İki seansta 6 santim incelmeye ulaştıysak eğer, demek ki bizim için artık muhteşem sonuçlar çok da uzakta değil.
Aynen.
Bir sonraki bölümde Deniz Hanım'ın zayıflama süreciyle alakalı adım adım sizleri bilgilendiriyor olacağız. Bizi izlemeye devam edin.